Arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Evet, hemen ortaya gidelim arkadaşlar. Evet, Sword, Chestplate arkadaşlar, her şeyi aldık chest'teki. Ee, e, arkadaşlar bugün texture pack'le girdim. Nasıl texture pack'im onu soracak, soracağım size. Sizce güzel mi? Ben beğendim texture pack arkadaşlar. Güzel. Yani ben sevdim. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Ee, çünkü güzel yani arkadaşlar. Texture for Minecraft P'den indirdim bunu. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Ama çok sevdim ben bu texture pack'i. Çakmağın şekli çok güzel arkadaşlar. Ee, o çakmağın şekli acayip şekilde. Görmeniz lazım. Onu göstereceğim tabi çıkarsa. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, buraya atlayalım. Şurada chest var. Arkadaşlar, bir şey çıkmadı işimize yarayan. Chestplate, pa pantolon var mıydı burada? Bakalım arkadaşlar. Pantolon yokmuş. Kendim oynayacağım arkadaşlar bu sefer. Yanımda hiç kimse yok biliyorum. Bu sefer tek oynayacağım. Kazanmayı deneyeceğim. Ee, kazanırsam da kazanmasam da atacağım arkadaşlar bu videoyu. Yani güzel bir video çekeceğim. Ben istedim. Arkadaşlar, başka istediğiniz oyun varsa ismini verin. Söyleyelim. Yani çekerim. Benim için sıkıntı değil arkadaşlar. Burada, burada acayip chest var arkadaşlar. Ben burayı biliyorum. Burada yok. Ee, burada var mı? Burada da yok. Bu map'i çok sevdim ben. Evet, şunlar şurada var. Bu rotaya gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çok bot var. Arkadaşlar, arkadan ses geliyor, ses gelebilir. Yani özür dilerim ses için. Evet arkadaşlar, burada da var. Ee, işime yarayan yine hiçbir şey yok. Dur bakayım chestplate'e. Altın arkadaşlar. Alacağımız bir şey yok bana göre. Şöyle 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 bakalım. Burada da var evet. Arkadaşlar, hep aynı şey çıktı. Neden bilmiyorum. Şöyle al, şöyle koy. Da crafting yukarıda vardı. Ondan bir taş sword yapacağım. Bunu almışım. Buradakini almadım. Chest manyağı arkadaşlar. Bu serverda bu rotaya gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada çok chest var. Kapıyı kapatsana.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Süleyman ya da Enes'le beraber çekeceğim videoyu. Ee, böyle olacak arkadaşlar. Ee, böyle olacak. Söyleyeyim şimdiden. Hadi be. Zıplayamadım arkadaşlar. Daha yeni çıkmıştım. Arkadaşlar özür dilerim. Vallahi billahi bilmiyorum. Daha yeni çıktım. Ne oldu bana? Böyle üste çıkacağım arkadaşlar. Hop. Lan. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Evet.
Arkadaşlar.
Sus, ya, sus bak, kendim konuşacağım. Arkadaşlar dört abonem olmuş. Teşekkür ederim hepinize. Binlerce kez teşekkür ederim. Eğer bir tane daha abone gelirse şey çekeceğim arkadaşlar. Hmm.
Challenge.
Evet arkadaşlar, challenge yapacağız.
Ama ne yapacağımızı bir düşünüyoruz.
Aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, daha ne yapacağımız tam belli değil. Burası mı? Evet evet.
Araştıralım bir internetten.
Evet arkadaşlar. Araştıracağız. Çıktım. Arkadaşlar chestler yenilendi ben buradayken. Bakalım burada ne var? Ee, yay varmış arkadaşlar. Bir alalım. Bakalım. Şöyle yap. Ben seviyorum arkadaşlar Minecraft.
Ne oldu ama oynayamıyorum.
Iron Sword yaptık arkadaşlar. Iron Sword her zaman için iyidir. Ben arkadaşlar o, yani Minecraft oynuyordum. Şey yaptım arkadaşlar. Diamond Sword yaptım. Bir tane chest'ten şey çıktı. Item'in babası çıktı. Arkadaşlar buraları açmıştık. Chest'leri almamız kolay olacak. Arkadaşlar işime yarayan bir şey yok. Susun Süleyman Enes. Arkadaşlar yanımda da Süleyman ve Enes var ama onlar Minecraft'ta değiller.
Evet.
Bir dahaki videoda onlarla çekeceğim.
Ben başka bir serverdayım.
Öyle yapacağım arkadaşlar. Bir dahakine o küçüklerle çekeceğim. Ya nereden gidecektim? He, yolu karıştırdım arkadaşlar.
Seninle benim aramda bir yaş fark var.
Yok. Arkadaşlar yolu karıştırdım.
İki.
Susun. Ee, abone arkadaşlar ya. Ne olur abone ya. Resmen dört tanecik abonem var. Bazı adamlar iki dakikada kasıyor. Ama arkadaşlar beş beş olsun size challenge yapacağım. Normalde böyle yapmam ama size kıyak geçiyorum. <laughs> Yani kıyak geçmeyi ne yapacağız? Abone için yapacağız. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Arkadaşlar aynı chest'e tekrar girmiş olabilirim. Çünkü çok chest var. İnsanın kafası karıştı.
Evet arkadaşlar, gidelim. Şimdi oraya gidebiliriz. Geliştik biraz yine geliş. Ona pantolonum yok. O kadar pantolon vardı chestlerde, almamış mıyım ben hiç? Pantolonum yok yok. Pantolonum yok yok. Şurada vardı galiba.
Ya bizim yaptığımız skinle mi diyorsun?
Yok arkadaşlar.
Skinsle mi diyorsun?
Hı hı. Arkadaşlar deri çıktı. Eğer yoksa o deriyi alacağız. Ne yapacağız? Şans. Burada da deri var. Ve şu arkadakine bakalım arkadaşlar. Son şansımız. Burada da deri var. Sıkıntı yok. Arkadaşlar proluğumuzu konuşturup yaparız biz yine. Arkadaşlar video çekerken bana şans geliyor. Böyle on beş altı kit falan çekmişimdir bir tane videoda. O videoyu izlemenizi tercih ederim. Çok güzel oldu. Yanımda Süleyman vardı hatta. Ee, ama ablası geldi. Baskın yedi. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar.
Aynen.
O ne? Bir dakika var arkadaşlar.
Korkudan oyundan çıktım.
Evet arkadaşlar. Bir dakika var. Bakalım chestlerde bir şeyler var mı? Yok yok, sıkıntı yok. Pantolon varsa iyi olur yine. E bakalım. Yok arkadaşlar burada hiçbir şey. Niye basmadı? Baksana.
Bak.
Arkadaşlar ha, o evet iron pantolon çıktı.
Çok şanslıyım.
Arkadaşlar buraya gelmemişler herhalde ortaya. Arkadaşlar millet ortaya gelmemiş. Uh manyak. Oo, full iron ve iron kılıcız arkadaşlar. Evet arkadaşlar full iron. Arkadaşlar hiç kimse gelmemiş. Nasıl gelmediler acaba? Şaştım vallahi billahi. Aha çakmak işte arkadaşlar. Çakmak acayip şekilde güzel gözüküyor. Sizlere de göstermek istedim bunu. Ha başlıyor arkadaşlar deathmatch. Deathmatch. Abi chest'ten alamadım. Oo adam da full iron. Gel lan gel gel. Gel gel. Gel lan gel gel gel. Ama kılıcı iyi değil arkadaşlar onun. Evet. Evet. Alabilecek miyim arkadaşlar? Evet. Lan vuramıyorum. Lanet olsun. Arkadaşlar vuramadım. Lag oldu. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kazandık. Ee, proluğumuzu gösterdik yine. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Like.